Şimdi ekonomik aktivitenin yavaşladığı dönemlerde kredi musluklarının e, kapanmaması lazım. E, Kredi piyasasının kurumaması lazım. Çünkü eğer kurursa e, bu talebin daha da daralmasını e, ve ekonominin çarklarının aşırı yavaşlamasına sebep olabilir. Dolayısıyla bu gibi dönemlerdeki ilk altın kurallarından bir tanesi kredi piyasasını olabildiğince canlı tutabilmek. Şimdi Merkez Bankası'nın e, almış olduğu e, karşılık oranlarının düşürme kararlarından tutun da işte B D D K'nın e, bu taksitli satışlara yönelik olarak e, artışı, e, kredilerin e, vadesinin uzatılması hem e, ihtiyaç kredisi kanalından hem de araç kredisi bakımından biraz daha kredi piyasasını daha aktif hale, daha canlı hale e, getirmek ve bununla birlikte o ekonomik talebi e, biraz daha hızlandırmak e, amaçlanıyor. Bu bence böyle dönemlerde, ekonomik aktivitede belli bir yavaşlamanın yaşandığı dönemlerde alınması gereken önlemler ve ben bunun çok kısa bir sürede piyasaya bir canlılık kazandıracağını düşünüyorum.